Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz dram. Hayatı olduğu gibi bütün acıklı ve gülünç yönleri de yansıtan, sahnede gösterilmek amacıyla yazılmış tiyatro yapılarıdır. Dram belli kurallara bağlı kalmaz. Önemli olan gerçeğe uygun olmasıdır dramın. Arkadaşlar komedyede ve trajedide baktığımız zaman ikisinde de belli bir kurallara bağlıdır. Üç birlik kuralına uyulur. Ama dramda böyle bir şey kesinlikle yoktur. Trajedide sadece acıklı yönler anlatılırken gülünç yönler anlatılmaz. Ama dramda ise hem acıklı hem gülünçler sahneler bulunur. Olaylar daha çok tarihten ve günlük yaşamdan alınabilir. Yer, zaman, olay birliğine uyma zorunluluğu yoktur arkadaşlar dramda. Olaylar çirkin dahi olsa sahnede gösterilebilir. Kişiler hangi kesimden olursa olsun dramda yer alır. Şiir ya da düz yazı biçiminde yansıtılabilir. Dramda her şey serbesttir arkadaşlar. Yazan kişi yazar daha çok hiçbir kurala bağlı olmadan şiir şeklinde yazabilir, düz yazı şeklinde yazabilir, çirkin olayları alabilir. Hiçbir şekilde hiçbir şeye bağlı olmaz. İngiliz sanatçı Shakespeare ve Fransız sanatçı Victor Hugo tarafından verilmiştir. Namık Kemal'ın Vatan Yahut Silistre ve Abdülhamit Tarhan'ın dram türünde de yapıtları vardır arkadaşlar. Çağdaş tiyatroya baktığımız zaman çağdaş tiyatro kendi arasında ikiye ayrılır. Bir epik tiyatro, iki absürt tiyatrolar. Arkadaşlar epik tiyatro oyunun izleyicinin büyülenmesine karşıdır. Arkadaşlar epik tiyatrodaki en büyük amaç ve düşünce, siz bir sahnede oyun izlediğiniz zaman oyunun içinde kendinizi kaptırmamanız, bunun bir oyun olduğunu ve gerçekte böyle bir şeyin olmasının imkansız olacak şeyleri ikide bir oyunun içinde size hatırlatırlar. Oyuna kaptırmanıza ve kapılmanıza asla izin vermezler epik tiyatroda. Araya şarkılar, tekerlemeler ve oyuna birdenbire kesen açıklamalar koyulur. Entrikanın iç yüzü durup dururken açıklanır. Amaç bunun bir oyun olduğunu ve her defada size aktarılır. Bu türün öncüsü Alman yazan Bertolt Brecht'tir. Türk edebiyatımıza baktığımız zaman ise Haldun Taner Keşanlı Destanı'nı yazmıştır. Arkadaşlar absürt tiyatro bir duygunun ve olayın biçimini, oluşumunu göstermektir. Bilinmeyenlere, sembollere sizin saçma denebilecek. Yani arkadaşlar siz saçma, ya bu tiyatroya koyulur mu dediğiniz konular absürt tiyatroya geçer. Hiçbir şekilde gelenek tiyatrosunun kurallarına hiçbir şekilde uymazlar.
Üç birlik kuralına uymazlar, dile uymazlar, kavga dövüşe, acıklı dram hiçbir şekilde uymazlar arkadaşlar. Buradaki amaç daha çok saçma, kafadan uydurulmuş ve kurgulanmış her şey absürt tiyatronun konusu olabilir. Temsilcilerine baktığımız zaman ise absürt tiyatroda Ionesco, Samuel Beckett, Seraphin Audubon, George Oxford'tur. Türk Edebiyatı'nda ise Güngör Dilmen, Canlı Maymun Lokantası'yla bize absürt tiyatroyu verir. Arkadaşlar öğretici metinlere baktığımızda ve bizi burada en çok ilgilendiren iki nokta vardır ki bir, gazete çevresinde gelişen metinler, iki, kişisel hayatı konu alan metinler. Gazete çevresinde gelişen metinler makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, röportaj gibi gazete çevresinde oluşan metinlerdir. Kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, gezi yazısı, biyografi, mektup, günlük gibi kişisel hayatla ilgili olan metinlerdir. Makale. Herhangi bir konuda bir görüş ve düşünceyi savunmak ve kanıtlamak için yazılan yazılardır. Arkadaşlar makaleyi, denemeyi ve fıkrayı birbirinden ayırt edebileceğiniz uç noktalardan bir tanesi makalede bir görüş ve düşünceyi bir görüş ve düşünceyi savunmak ve kanıtlamak amacı güderler. Makalenin yazılmasındaki amaç budur arkadaşlar. Bir görüş ve düşünceyi savunmak ve kanıtlamak düşüncesi güderler. Genel bir anlatım tarzı vardır. Nesneldir. Gazete ve dergilerde daha çok yayınlanır. Edebiyatımızda ilk makale ise Tercüman-ı Ahval, Mukaddemesiyle Şinasi tarafından yazılmıştır. Fıkra. Arkadaşlar daha çok fıkra güncel konularla ilgili kişisel görüş ve düşüncelerin kısaca anlatıldığı günübirlik yazılardır. Gazete ve dergilerde yayınlanır. Fıkranın da burada ayırt edebileceğimiz kişisel görüş ve düşüncelerimizi kısaca anlatıldığı günübirlik yazılardır. Burada hiçbir şekilde kişisel görüş ve düşünceleri savunma amacı gütmez. Daha çok öznel taraftarlık benimser. Gazete ve dergilerde yayınlanır. Yazar düşünceleri kanıtlama amacı hayatta gütmez. Günlük konuşma diliyle anlatılır. Makalede nesnel olduğu için biraz daha usluba ve savun, savunmak ve kanıtlamak için biraz da usluba ağırlık verilirken fıkrada böyle bir durum söz konusu değildir. Günlük konuşma diliyle yazılabilir arkadaşlar.
Yer yer nükteli sözler de kullanılır. Türk edebiyatımıza baktığımız zaman ise Ahmet Rasim, Ahmet Haşim, Falık Rıfkı Atay başlıca fıkra yazarlarımızdır. Deneme. Arkadaşlar denemede yazarın herhangi bir konu üzerinde kesin sonuçlara gitmeden kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yaptığı yazılardır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yazarın hiçbir şekilde kesin sonuç gütmeyecek, kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdığı yazılardır. Bunlar da daha çok gazete ve dergilerde, yani daha çok gazetede yargılanır. Kişiselliğin en fazla ön plana çıktığı tarz budur. Yazar anlatımda ve konu seçiminde olabildiğince özgürdür. Canının istediği ve kafasını gelen her konuda deneme yazabilir. Kurucusu en önemli ismi Montay, Montaigne'dir. Montaigne'nin denemeleri çok ünlü bir yapıttır. Edebiyatımıza başlıca deneme yapıtlarına baktığımız zaman ise arkadaşlar, Karalama Defteri, Günlerin Getirdiği Nurullah Ataç, Ahmet Haşim'in Bize Göre Gurebahane'yi Laklakan, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beşşehir ve Suud Kemal'ın Denemeler. Arkadaşlar beni dinleyip ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup ve beğenip ve yorum yazarsanız çok sevinirim.